E Y T konusunda bugünler çok hızlı geçecek, E Y T konusunda yeni açıklamalar gelecek demiştik. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Ankara'da E Y T Derneği bir buluşma gerçekleştirmiş, yirmi bin ıslak imzayı Cumhurbaşkanlığına iletmişti. AK Parti'den bir açıklama geldi arkadaşlar. Eski Çalışma Bakanı Faruk Çelik E Y T açıklaması yaptı. AK Parti hükümetlerinde Devlet eski Bakanlığı, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ve Tarım ve Orman Bakanlığı yapan deneyimli siyasetçi Faruk Çelik E Y T konusunda demeç verdi arkadaşlar. Hani hep söylüyoruz, olası bir erken genel seçim öncesinde iktidar kanadından da E Y T hakkında olumlu açıklamalar mutlaka gelecektir diye, işte bunlardan birisi. E Y T konusunun çözüleceğine inandığını söyleyen Çelik şöyle konuşuyor. Ben bakanlıklarda çok emek verdim. Rutin işler peşinde olmadım. Bilim insanlarıyla konuşarak yol alınması anlayışı çerçevesinde bakanlıkların koltuğuna oturduk. S G K son derece kritik. seksen dört milyonu ilgilendiren bir kurum. Burada arıza başladı mı sistemde arıza başladı demektir. Benim dönemimde sosyal güvenlik reformu yaptık. Sosyal güvenlik açıklarında daralma başladı. Ancak sürekli yeniliğe ihtiyacınız var. Biz iki yüz maddelik reform yaptık ama belli dönemlerde ayar vermek gerekiyor ki sosyal güvenlik sürdürülebilir bir açıklıkla geleceğe doğru ilerlesin. Bunun çok yapıldığı kanaatinde değilim. Çok konuşulan E Y T sorununun da çözüleceği inancındayım diyor. Yani aslında E Y T meselesi bir sosyal güvenlik kurulu meselesi. Bunun çözülmesi ince ayarlara bağlı. Umuyoruz Sayın Çelik'in bu açıklamaları AK Parti yöneticilerinin kulağına gitmiştir. Umuyoruz E Y T hakkında artık iktidar da kararlı bir adım atar. Biz de kanalımızda müjde olarak sizlerle paylaşırız. Aşağıdaki yorum bölümünden siz de düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz.